Ben senin dediklerine uymam, sen de benim dediklerime uymazsın. Boşuna ne uğraşıyorsun benimle? Böylesi de var cemaat. Olmamış olur mu? Estağfirullah. Ve mâ ekserun nâsi ve lev harastı bi müminin. Allah Azze ve Celle diyor ki ya Muhammed, sen haris de olsan, çok da heves etsen, insanlar hep iman etsin diye çoğu etmeyecektir. <coughs> Bak, çoğu etmeyecektir. Azı edecektir. Ama o azı bulmak için benim dediğim yoldan yürümemiz lazımdır. Bir Müslüman olacak adamı öldürmek yerinde değildir cemaat. Tamam mı cemaat? Hatta sahabe-i kiramdan zat şeye gönderilmiş idi. Bir şöyle bir bölük asker olarak bir kabileye gönderilmiş idi. Kabileyle birbirlerine yaklaştıktan sonra kabilenin adamları kaçtı. Birisi eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü kelimesini çekti, bayrak çıktı yani. Onu öldürdü bu zat. Ayet geldi. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezîne âmenû, ey müminler, izâ darabtum fî sebîlillâhi fetebeyyenû. Allah rızası için harba çıktığınız vakitte iyice beyanlaştırın, iyice işi araştırın. Hakikati iyice araştırın. وَلَا تَكُونُوا لِمَنْ أَلْقَى اِلَيْكُمُ السَّلَامَ لَسْتَ بِمُؤْمِنًا. Size selam verene sen mümin değilsin deyip onu öldürmeyin. تَبْتَغُونَ عَرَضَ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا. Dünyanın ganimetini, yani dünya malini talep ediyorsunuz. فَاِنْدَ اللّٰهِ مَغَانِمُ كَثِيرَةٌ. Halbuki benim yanımda büyük ganimetler var. اَذَٰلِكَ كُنْتُمْ مِنْ قَبْلُ. Siz de bundan evvel onlar gibi değil miydiniz? فَمَنَّ اللّٰهُ عَلَيْكُمْ. Allah size ihsan etti, iman ettiniz. فَتَبَيَّنُوا. Tekrar size tembih ediyorum. İyice beyanlaştırın, iyice araştırın. Hakikaten mi iman etti yoksa hakikaten bizi kandırmak için mi iman etti? Araştırın. Allah kâne bimâ ta'melûne habîrâ. Resulullah Efendimiz onu huzuruna aldı, ona sarıldı. Sen niye iman eden adamı öldürdün? Ya Resulullah bizi kandırmak için iman etti. Kalbini yardımda gördün mü bizi kandıracağını? O kadar üzüldü ki o zat, keşke o zaman ben Müslüman olmasaydım da o zaman olsaydı. Bu sitemleri yemeseydim ya. Tamam? Ya ey Müslümanlar, adam öldürmek kolay değildir. Bizi kandırıyorlar demeyelim. Eğer zerre kadar İslam'a dönme görüyorsak kabul edeceğiz onu. İyi niyetle döndüler diyeceğiz. Ama aldanmayacağız başka. De arayacağız, araştıracağız. Kabiliyetlerini elekten geçireceğiz. Ne zaman tam anlaşılırsa o zaman Allah onlara cevap veririz. Karışmayın.
Telini vurmamaya, vurulmamaya gayret edeceğiz ve böylelikle millete Kur'an öğretmeye gayret edeceğiz. Eğer fakir düşmüşlerse onlara el altı yardım etmeye çalışacağız. Bu fakirlik insanı kafir eder. Kâdel fakru en yekûne küfren. Az kaldı fakirlik, evet, küfür oldu diye Resulullah buyuruyor. Bunun başka manası da vardır ama tasavvufi bir manası da var. Fakat bu manaya da nefesel itibar alacağız cemaat. Zenginler zekat veremiyor cemaat. Zenginler zekat veremiyor. Zekat vermeyince o zaman işte ortalık yanmaya başlıyor. Allah muhafaza etsin. İttekun nârelletî evkettumû. O ateşten korkun ki siz yaktınız o ateşi. İnnekum fil masiyeti izdettumû. Zira isyanda ileri gittiniz. Mesnevi sahibinindir bu. Ayetten alıyor. İttekun nârelletî evkettumû. İnnekum fil masiyeti izdettumû. Siz isyanda ileri gittiniz, ziyade oldunuz. Ondan oluyor. Sureyi Ala'nın tefsirinde gördüm. Mesela kadar fe'men tezekâ. Orayı tefsir ederken Ruhul Beyan'da diyor ki, bir hadis-i kutsi var. Ey insan, ey kulum, yanındaki emanet olan o benim malım var ya, bak benimdir diyor. Senin elinde bulunan mal benimdir.
Mahmut Efendi Hazretleri'nin cemaatinde ve Türkiye'deki cemaatlarda gördük ki ilme önem veriyorlar. Özellikle Efendi Hazretlerimiz fıkıh, usulü fıkıh üzerinde çok duruyor, tefsir, hadis üzerinde çok duruyor. Dolayısıyla hem ilim hem ihlas birleştirilmiş oluyor. Bundan dolayı kendileri Allah-u Teala Hazretlerine hamdü senalarda bulunuyor ve sizlere de dua ediyor inşallah. Bu İslam, Türkiye, Osmanlılar zamanında Hilafet-i Aliye burada kaldığı gibi yine buradan kalkacak inşallah diyor. Ve yeniden Türkiye ve dünya İslam'a dönecek, müjdeler olsun buyuruyor. Bu cemaatleri görmemiz buna bir alamettir, bir müjdedir buyuruyor. Çok yakın zamanda İslam'ın mecdi, şerefi, izzeti iade olacaktır buyuruyor. Kısaca tercümenin özeti budur. İzdiham var, uzatmayalım. Efendi Hazretlerimiz de kısaca dua buyuracak. Amin diyelim inşallah. Hı? Niye
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Amin.
Elhamdülillahi hâdâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallâh. Hamden tayyiben mübareken fihi kesiren cemilen daimen devâme ülkillah. Ve lâ havle ve lâ kuvvete illâ billah. Vessalatu vesselamu ala seyyidina nebiyyina hadina ilallah. İllallah şefina Muhammedin Resulillah ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Tabi'ine lehum bi ihsan ila yevmiddin. Allahümme ya alim ya halim ya ali ya azim la ilahe illa ente ve la na'budu illa iyyak fa'fu anna ve afina tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ya erhamer rahimin. Ya erhamer rahimin. Ya erhamer rahimin. İnneke kulte fi kitabikel kerim. Estaizu billah, bismillah. Ya eyyühellezine amenu ista'inu bis sabri ve salah. İnnallâhe ma'as sabirin. Ey müminler! Dünyada ve kabirde ve mahşerde çok büyük zorluklarla karşılaşacaksınız. Altından çıkamayacağınız işlerle karşılaşacaksınız. Benden yardım isteyin. Namazla ve sabırla. Ben sabredenlerle beraberim Allah buyuruyor. Diğer ayet-i celilede estağfirullah, ud'uni estecib lekum. Dua edin bana, kabul edeyim sizin için. Bir hadis-i şerifinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yenzilu Rabbuna tebâreke ve teâlâ külle leyletin ilâ semâi dünyâ hîne yebkâ sülüsül leyli âkhir ve yekûl men yed'ûni fe estecîbe lehu ve men yes'elni fe u'tiyehu ve men yestağfiruni fe ağfire lehu. Yani her gece gecenin üçte ikisi biri kalınca Mevla Teala ve Tekaddes Hazretleri birinci kat semaya nüzul buyurur. Buyurur ki dua eden var mı kabul edeyim. Bir şey isteyen var mı vereyim. Mağfiret isteyen var mı mağfiret edeyim. Bu haberlere dayanarak Mevla'dan isteyeceğimiz şey evvela Kur'an'ı düzen ihsan eyle ya Rabbi. Kur'an'ı düzen ihsan eyle bize. Kur'an'ı düzen ihsan eyle bize. Ya Rabbel alemin ve ya hayren nasirin. Sure-i Nur'da buyurdun. Estağfirullah, bismillah. Ve adallahu ellezine amenu minkum ve amilu's salihat. Sizden iman edip amel-i salih işleyen kullara Allah-u Teala vaat etti. Le yestehlifennehum fil ard kema istehlefellezine min kablihim ve leyumekkinenne lehum dinehum ellezî irtazâ lehum ve leyubeddilennehum min ba'di havfihim emnâ. Yani yeryüzünde onları halife seçeceğini, yeryüzünde hakim edeceğini ve dinde çok büyük hürriyet vereceğini, serbestlik vereceğini ve bütün korkuların Amerika'dan, Avrupa'dan, Rusya'dan ve içimizden gelen bütün korkuların emniyeti tedbirini vaat ediyor Cenab-ı Hak. Ya Rabbi, bu vaadi ilahiyene bizleri mazhar eyle ya. Bu vaadi ilahiyene bizleri mazhar eyle.
Bu vaadi ilahiyene bizleri mazhar eyle. Ya Rabbel Alemin ve ya Hayren Nasirin. Sen Kur'an-ı Azim-ü Şan'ında buyurdun ki Estaizu billah ve mâ halaktul cinne vel inse illâ liya'budun. Yani ben insanlarla cinleri, cinlerle insanları ancak beni bilsinler ve bana ibadet etsinler için yarattım. Ama ya Rabbel Alemin, Rusya, Avrupa, Amerika buna mani olmak istiyor. Yeryüzünden dini mübin İslam'ı kaldırmak istiyorlar ya Rabbel Alemin. Bugün zahirde, görünüşte kuvvet de onların elindedir. Ancak onları sen yenebilirsin. Sen onları mağlup eyle ya Rabbi. Sen onları mağlup eyle ya Rabbi. Sen onları mağlup eyle. İslam'a bir nefes aldır ya Rabbi. Ya Erhamer Rahim, Ya Erhamer Rahim, Ya Erhamer Rahim. Okuyan talebelerimizin erkeklerini, kızlarını, hocalarıyla beraber, yardımcılarıyla beraber, keskin zeka ile, ulûm-i nâfi'a ile, âmâl-i sâliha ile, ahlâk-ı hamide ile, ihlâs-ı kebir ile, ilimde, talimde ve taallümde, heves ve kuvvet ve kudret ziyadesiyle Medibaullah'ta terakkiyle müşerref eyle ya Rabbi. Cümlemizi bu duaya ilhak eyle. Burada bu külliye elhamdülillah yakın zamanda başladı, bu hale geldi. Ya Rabbi el ihsanı tamam, bunu tamamlamakla beraber bizleri müşerref eyle ya Rabbi. Bunu bize göster ya Rabbi. Türkiye'nin her yerinde böyle büyük külliyeler ve her yerlerinde alim, amil, muhlas, alime, amile, muhlasa hocalar yetiştirip, doldurup, taştırıp ihtiyaç bir yerlere gönder ya Rabbi. Neşreyle ya Rabbi. Neşreyle ya Rabbi. Neşreyle ya Rabbi. Kıymetli misafirimiz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin evladından Es-Seyyid Muhammed Maliki Hazretleri elhamdülillah şeref verdiler, Türkiye'ye teşrif ettiler.